Zarife. Zarife, uyuyor musun Bilim? Hep tersine gidesin be kızım. Hep ne yaparsan tersine yaparsın. Zarife. Güzel kızım. Sen ne kadar çabuk büyüdün bile. O dün böyle saçlarını okşaya okşaya uyuturdum seni. Şimdi ise yine saçlarını okşaya okşaya avuturayım seni. Zarifem, bak kızım. Allah bize yürek vermiş. Niçin vermiş? Sevalım vermiş. Ya Allah bize akıl vermiş. Onun için vermiş. ...düşünelim vermiş. E de ikisi de var be kızım. Al şimdi ikisiyle de düşün. Sen... ...olmasaydın... ...anan, baban, kız kardeşlerin... ...ne yapardı Zarife? Ey Zarife... ...eğer ki sana... ...bir fenalık olsaydı... ...Allah göstermesin... Eğer ki sen ölseydin Zarife. Ne ağlaydı bilir misin? Ben bilirim. Ben de ölürdüm seninle beraber. Baban da ölürdü. Tebile olurdu. Sana ne olursa bize de aynısı olur kızım. Sen yaşarsan yaşarız. Sen Allah göstermesin. Ölürsem biz de ölürüz dem ne olur oh, benim kızım ah evet ne olursa. TV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.